Bir önceki videoda bunun normal üssü 1'di. Sinüs x bölü x'ti. Şimdi sinüs kare x bölü x kareye bakacağız. Bunun da pi bölü 2 olması şaşırtıcı. Çünkü sinüs x bölü x de pi bölü 2. Sinüs kare x bölü x kare pi bölü 2. Ama bu 3'te değişiyor. O zaman 3 pi bölü 8 oluyor. Bu ikisi arasında böyle bir ilginç eşitlik var. Şimdi bunu göstermek için bir kısmı integrasyon kullanacağım. Bir de bir önceki videoda yaptığım sonucu göstereceğim. Direkt bu çıkacak. Bu sebeple bu integrali bir önceki integrali bilerek yapmak çok basit. Bir önceki integrali bilmeden yapmak zor. Çünkü bir de onu göstermek lazım. Göreceksiniz şimdi. Çözüm diyelim. Buna kısmi integrasyon uygulayacağım. Kısmi integrasyonu burada farklı yapacağız. Nasıl yapacağız? Şimdi integral bu. Sıfırdan sonsuza 1 bölü x kare çarpı sinüs kare x dx. Sinüs kare x'e u diyelim. 1 bölü x kare dx'e de dv diyelim. Şimdi du'yu bulalım. Du gördüğünüz gibi sinüs 2x dx du. Nasıl oldu? 2 başa düştü. 2 sinüs x, bir de içinin türevinden kosinüs x. O da sinüs 2x'in açılımı. Buradan da integral kullanırsak eğer eksi 1 bölü x eşittir v. Bir kere kısmi integrasyon yaptığımızda iş bitecek. Bunu kısmi integrasyonla yaparsak uv yani sinüs kare x eksi bir de bölü x var. Ne bu? Sıfırdan sonsuza. Eksi integral v du olacak. V'mizden zaten bir eksi geldi. Burayı buraya olma 1 bölü x buraya dışarı alamam tabii ki. Ama artı oldu. Sıfırdan sonsuza. Sinüs 2x bölü x dx. Bunun bir önceki videoda pi bölü 2 olduğunu gördük. Ama bir önceki videoda burada sinüs x vardı. 2x olunca iş değişmiyor mu? Değişmiyor. 2x'e u derseniz çünkü bir de 1 bölü 2'si gelecek alt taraftan. Bir de 2 çarpanı burada var. Yani pi bölü 2 sonucu değişmeyecek. Bunu silelim. Burası ne peki? Sonsuza götürdüğümüz zaman bu zaten sınırlı. Burası sıfıra gidiyor. 0. 0 koyduğumuzda burası 0. Burası ama hani bu 0 bölü sonsuz belirsizliği gibi düşünebilirsiniz ama hani bunu çok basit bir şekilde limitle gösterebilirsiniz. Burası 0. O zaman sonuç pi bölü 2. Dediğim gibi bu oldukça kolay çıktı ama bunun kolay çıkma sebebi bir önceki videoda şunun pi bölü 2 olduğunu görmemiz. Şöyle yapalım. Hadi inanmadıysanız şuraya u diyelim. 2x'e u diyelim. 2x'e u dediğimiz zaman ne olacak burası? Yine sıfırdan sonsuza. Burası sinüs u. Şimdi 2x'e u dediysem x dediğim şey u bölü 2. Burası u. Bir de 2 yukarıya çıktı. Ama bir de dx'i yani du'yu bulmam lazım. Du da dx bölü 2. Bir de 2 buraya geldi. Bunlar gitti. Yine pi bölü 2 aynı forma getirdik yani. Burada yani işte ne bileyim 195 yazması da bir şey değiştirmezdi. Yine pi bölü 2 gelirdi. Bunun genel formunu buraya 195 değil de buraya a yazar, alfa yazarak, işte t yazarak bulabilirsiniz.
Şimdi sonraki videoda küplüsünü yapacağız. O çok daha uğraştırıcı. Ona bakalım. O daha sıkıntılı bir integral ama çözeceğiz, halledeceğiz. Bir sonraki videoda ona bakalım.